Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte YouTuber Life'a devam ediyoruz abi. Şöyle güzel bir beğeni atarak destek olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Geçen bölümde bir hater'ımız vardı, hatırlarsınız. O hater'ımız hala var abi. Eleman bütün videolara dislike atmaya, bütün videolarda bize sallamaya devam ediyor. Bu arada Hatun sinemaya davet etti. Onunla birlikte sinemaya gidiyoruz ve kendime ben bir ortak kiraladım abi. Şimdi aslında YouTube'da 3. sırada olan, yani YouTubers Life'da 3. sırada olan bir tane kız var. Onu nasıl göstereceğim ben abi? Şuradan ben bir hatunun profiline bak diyeyim abi. Bak şu şey var ya, Chain'lı. Bu 3. sırada bak, statları falan da oldukça yüksek. Ortak olarak bu arkadaşla çalışırsak gerçekten çok muazzam olur böyle. Ama bunun isteyeceği kira çok fazladır. Hani sonuçta kiralıyoruz biz. Ben şu an kimle çalışıyorum abi, onu göstereyim size. Neden gösteremiyorum acaba? Maka ile çalışıyorum ben. Aylık <laughs> 83-84 dolara yani. Maka ile çalışıyorum. Onun kendini geliştirmesini bekliyorum ki videolarda kendini geliştirebiliyor. Ama son aldığı gelişim puanları eklenmemiş herhalde, bilmiyorum abi. En son oyun çöktü yani. Gelişim puanlarını alırken o biraz sıkıntıydı. Umarım tekrardan oyun çökmez yani. Bu kadar yeterli millet, çekilebilirsin Samet. Geldiğin için çok teşekkürler. Sizi ağırlamak büyük bir onur. Hani 1 milyon aboneyi geçtik artık, böyle daha da bir güzel muamele görmeye başlıyorsun abi. Böyle insanlar ooo siz mi geldiniz ya falan tarzında karşılıyorlar. Şöyle yan yana bir yere oturalım. Yan yana bir yere oturalım abi. Babuşlar, sohbet etmek önemli. Sinemadayken ben şey diye düşündüm. Hani sohbet etmek falan aradaki şeyi bozar, etkileşimi bozar falan diye düşündüm ama sinemada sohbet ettiğiniz zaman abi hem açlığınız hem yorgunluğunuz gidiyor. Yani sinema süresince sohbet et baba, eve gidip yemek yeme, uyku derdinden kurtul. En azından sinemadan döndükten sonra da video çekebileceğiz bu sayede. Ve hani statlarının düşük olmasına bakmayın. Statları düşük olmasına rağmen Makayla'nın çektiği videolarda izleniyor. Ona zaten yukarıda bir bilgisayar yapacağım. Benimkinin aynısından ya da bir alt kademesinden orta halli bir bilgisayar yapacağım abi. O bilgisayarı da geliştireceğim. O sürekli işte tam çözüm videolarıdır, oynanış videosudur, onları halledecek. Ben de sürekli ortaklaşa video çekeceğim. Bu sayede kanalda hani bir yerine 2 tane, 3 tane falan video olacak abi. Gerçekten çok güzel olacak. Bu arada benim kullanabileceğim çok fazla puanım var. 91 puanım var normalde. Ama yeni eve geçmediğim için kullanamıyorum. Ve yeni eve de geçemiyorum. Niye geçemediğimi bilmiyorum herhangi bir şekilde ama. Kanal da çok iyi durumda abi. 5. sıradayız. En çok izlenen videomuz Need for Speed More Wanted. Most Wanted <laughs> değil de More Wanted. Ortakla çektiğimiz bir videoymuş. 1 milyon izlenmiş ve bize 56K abone getirmiş. Abi neredeyse bir videodan bizim kanal kadar abone kazanacağız ya. Ey maşallah.
İyidir iyi. Yalnız abi şey böyle kar topu etkisi ya, böyle çok fena gelişiyorsun abi. Kar topu etkisiyle gelişiyorsun böyle. Bir videon 10.000 izleniyorsa ikinci videon 20.000, 30.000, 40.000 öyle keşke sallana sallana gitse. Ya ben 4-5 aydır 4000, 5000, 4000, 5000 sürekli aynı izleniyoruz. Alexia hayır canım, teşekkür ederim. Şu yorumları bir görelim. Belli zaten soran hala hater'ımız. Manyak o, sürekli bizle uğraşacak. Bir temel PC toplayalım abi. Hemen şuna bir reklam basalım. Reklamla güzel bir izlensin. Yükselte gelelim abi. Birazcık ekipmanlarımızı yükseltelim. Yukarıdaki ekipmanımızı yükseltelim. Alexio gider misin canım? Birinci istasyon için değil, ikinci istasyon için yükseltme yapmak istiyorum. Da bunun için yukarı çıkacağız herhalde. Ben yukarı çıkarken sen de boş durma, tamam mı? Bir video yap. Şu sıralar popüler olan hangisi var? Call of Fury'nin bayağı bir popülerliği kaldı. Bakmayın abi, bayağı bir popüler kaldı, ondan sonra şey yaptı. Bekle bir şu kız video yapsın sen yukarı çıkarken. Oynanış videosu yap bakayım Most Wanted'a, tamam mı? 1 numaralı istasyonda yap. Devam et. Sen o videoyu yap, ben de yukarı çıkayım, tamam mı? Yukarıda sana bir güzel bilgisayar dizelim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var hacı abi. İki elden götürmeye çalışırız. Hemen şurayı yükselt diyelim. Bir güzel ekipmanlar alalım abi. Burada da böyle haşırt ekipmanlarla dolaşmayalım yani. Güzel ekipmanlar alalım. Kasa. Hemen şöyle bir geliştirelim abi. İlk upgrade düzeyini. Fare. Kamera. Mikrofon alamayacağız. Yer yok. Mikrofon. Kulaklık. Düzenleme. Hemen bunların hepsini getirin abi PC World'dan. Aynı zamanda galiba bizim iki tane falan almamız gerekmiyor değil mi aynı şeyden? Neyse. Reklam teklifi diyor. He canım. Hiç dolar vermeyeceksin. Desteğinize güveniyoruz. Saygılar. Oldu, oldu canım, oldu. Biz de burada bir şeydik zaten. Biz de burada beleş çalışanlar birliğiydik. Böyle beleş beleş çalışıp hiçbir şey almıyorduk abi. Çünkü bir enayiydik, değil mi? Uyu Hacı Tello, uyu. Yolla abi, yolla bilgisayarı, yolla. Üst katta bir bilgisayarımız yapsın. Ortağım videoyu tamamladı. Şimdi puanına bakarak yükleyip yüklemeyeceğine karar ver diyor. En son bu ekranda donmuştu. Umarım yine bir donma sıkıntısı yaşamayız. O zaman video sonuçlarını göster diyelim. Puanı artıyor bunun. Hep birde kalmıyor ama geçen videoyu yayınla seçeneğine tıkladığımda oyun donduydu. İyi, çok şükür oyun donmadı yine. Her zaman ortakların tüm video oluşturma aşamasını kontrol edebilirsin ve sadece oyunu ve türünü eğer onlarla ilgilenmezseniz ortağınıza bırakın. Tamam, mouse'u falan da alalım. Acıktıysan yemek ye.
Gıda satın al abi. İki bilgisayarda meşgul olmadığından ya bir gider misin artık? İki bilgisayarda meşgul olmadığından rahat rahat hareket edebiliyorum abi bak. Bizimkinin yorumları da çok olumlu ama yorumlara göre tıklayamıyorum. Hem reklamımızı basalım. Merak etmeyin babuşlar, yani kanal şey olduğu için, kanal aktif bir kanal olduğu için o kadar sıkıntı olmuyor abi. Hani bastığınız para boşa gidiyor gibi bir durum yok. Şöyle bir makarna falan da alalım abi 120 dolara. Oley be. Bu gece parti var, eminim biraz eğlenmeye ihtiyacım vardır. Tabi tabi, güzel güzel bir şey abi, güzel bir şey. Ortağımızla aramızdaki ilişkiyi ilerletmek güzel bir şey. Ve 25 milyon izlenmeye ulaştık ama burada experience alamıyoruz. Çünkü bu daireden çıkmamız gerekiyor. Ortalık ana baba gününe döndü. Her yere smokinle gidiyorum abi. Her yere smokinle gidiyorum. Partiye, vırta zırta her yere abi. Her yere smokinle gidiyorum. Oy, oyunda bir koşturma var şöyle, hani zamanı durdurup her şeyi ayarlatıp ondan sonra devam etsen yok ama. Oyunda sürekli bir şey var. Sürekli bir hızlı hızlı hacı konuş, dans, konuş, tamam mı? Öyle yardır gitsin.
Blah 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 blah.
Konsollar arasındaki rekabet artıyor. Tabii benim de bu en çok umursadığım şey diye inan yani şu an. Aradaki ilişki çok yavaş artıyor ya.
Blah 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 blah.
Hani ortağımla aramdaki ilişkiyi yüksek tutmak istiyorum ki ilerleyen zamanlarda sıkıntı olmasın diye ama 3 dakika boyunca ben burada kassam bile sanırsam o kadar bir şey olmayacak abi. İlerlemeyecek. İlerlemiyor gibi hissediyorum. Bak şu an L'de. Şu an L'de çok az ilerliyor sanki ya.
Blah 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 blah.
Çok az ilerliyor. Konuş, dans. A'ya doğru geldi. Tamam tamam, ilerliyor da çok az ilerliyor be abi. Acaba konuşmayı kesip komple dansa mı vursam? O zaman dans deyip
Blah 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 blah.
diye. Olabilir. Olabilir. Yani o zaman dans deyip salabilirim az sonra. Çünkü hakikaten bla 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 konuşması benim sinirimi bozuyor. Ama sanırsam sadece dansla peynir gemisi yürümüyor. Yürüyor mu? Yürüyorsa ben varım abi. Yürüyorsa ben varım yani.
Blah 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 blah.
Tabii şimdi iki bilgisayarın da onarım masrafı falan filan çıktı. Benim kafamda onlar var abi. İki bilgisayarın birden onarım masrafı çıktı, şeyi çıktı. Hacı o zaman dans. O zaman dans. Sabahlara kadar dans o zaman. Sabahlara kadar dans. Bokunu çıkaracağız böyle, terden öleceğiz. Terden öleceğiz. Leş gibi kokacağız böyle terden. Öyle, sabaha kadar dans. Ölene kadar dans. Geri vites yok. Geri vites yok aslan parçası. Koş. Bacağına kuvvet. Bu arada partilerde falan vakit geçirince iyi dinleniyormuşuz ya. Ben hıyar gibi ben gidiyorum hadi acılar eyvallah deyip gidiyordum sürekli. Yalnız bu parti biraz ruhsuz mu, bana mı öyle geliyor?
Bizim dışımızda bir tane insan evladı dans etmiyor abi. Şu bizim sarı kafa Soren'i bir yerlerde bulayım. Öyle bir döveceğim ki hani hater'ımız. Sadece bak kanala karşı bir hater'lığı yok herifin. Sadece bana karşı bir hater'lığı var. Sadece benim videolara dislike basıyor abi herif. Umarım YouTuber'lığı bırakırsın. Niye ev arkadaşlığından reddettik ya elemanı? Ya ben kendim eve çıkmak istiyorum hacı abi. Daha sonra? İlerledi. Maksimum bu kadar mı? Sanırsam maksimum bu kadar. Yeter yeter. Benim beynim tepindi. Yeter. Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Böyle dans eda ede çıkıyor değil mi? <laughs> İyi iyi tamam. Tamamdır abi, iyidir. İyidir. Ortağımızla aramızdaki ilişkiyi de iyileştirdik. En güzel seviyeye çıkardık. Bu niye böyle sohbet için haraslıyor böyle ikide bir, onu anlamadım ki ben. Neyse şimdi bak Hacı Tello, sen video çekiyorsun tamam mı? Neyin videosunu çekiyorsun abi? Bunun bak yine hala hype'ı var. Oynanış videosunu çekiyorsun hacı. İstasyon 2'de tamam mı? İstasyon 2 düşük çözünürlük, filtre yok, çift yönlü. Mecbur. Mecbur. Sen istasyon 2'ye gidiyorsun. Hatun eve geliyorsun. Gel eve. Rica ederim, ne demek. Hadi ortağımla video çek. Yalnız video kalitesi falan kötü olduğundan izlenmeyebilir ya. En azından kendini geliştirecek diye umut edeyim. İstasyon 1'e geç. Ya ben en iyi ekipmanları da dizerim de direkt en iyi ekipmanları dizmeme izin vermiyor. Böyle bir sıkıntı var. Gidip en iyi ekipmanları dizmeme izin verse. <laughs> Yukarıda da eleman çalışıyor değil mi? İyidir abi. Komik selamlamayla başlayalım. Çok güzel. Komik selamlamayla başlayalım abi. Oyuna başlamadan önce. Oyuna başlamadan önce şöyle ciddi bir yorum yapalım. Bu oyundan beklentim şudur budur diye kim takarsa artık. Ya ben elimden geldiğince puanları yetiştirmeye çalışıyorum abi. Yapma be. Kasadan yine cızbız sesler geliyor abi. Kasadan yine cızbız sesler geliyor. Kabusum oldu bu cızbız sesler ya. Bak şimdi ben buraya 16 puanı çakarsam bu hayatta bitmez. Ve muhtemelen seviye atladım diye komik eleştiri yapmaya çalışayım. Güzel. Patates ettik. Patates ettik abi. Demo. Eğer elimde bunlardan yoksa hacı, hani puanı arttıracak şeylerden yoksa elimde, elimden geldiğince en düşük şeyi kullanıp onu es geçmeye çalışıyorum. Bence en mantıklısı bu şekilde. Misal bak elimde bundan yok. Yükleme ekranında tavsiyeler. Dalga geçmeye çalışayım yükleme ekranında tavsiyelerle. En düşük puanlıyı kullanıyorum ki sonradan sıkıntı olmasın. Hani yetişsin. Yetiştirmeye çalışıyorum abi. Bak 18, 3 tane şeyimiz var abi. 18, 12'sini harcarsan 6. 6 kalan 2 tanesine yeter mi? Umarım yeter. Umarım yeter abi.
Umarım yeter. Yetecek sanırım ya. Böyle bir bye bye diyecek enerjimiz kaldı böyle. Bye bye. Nicosoft. Heh. 675 dolar. Ortak türünde. Hemen hallederiz hacı. Son tarih? Son tarih nedir? 14 Aralık. Hemen şunun renderını yapalım. Ondan sonra onartalım. Onaralım. Bunu bir kere kesinlikle kullanacağız. O yüzden onu ben bir alayım. Bunu da kesinlikle kullanacağız. Hacı abi. Hacı abi, Hacı abi. Şunu şöyle alalım. Yok, onu kullanmak istemiyorum. Onu kullanmak istemiyorum abi. Başka ne yapabiliriz? Şu an gerçekten hangisini hangisiyle birleştireceğimi şaşırıyorum abi. Neyi neyle birleştireyim lan? Neyi neyle birleştireyim? O oradan birleşti, o oradan birleşti. Şu araya benim bir şey vermem lazım. Şunu vereyim diyeceğim. Edit gerçekten rezalet oluyor şu anda. Şu anda edit rezile doğru gidiyor abi. Editte rezilliğe doğru gidiyoruz. Başka ne yapılabilir ki? Lan madem şunu şöyle yapalım diyeceğim. Olmayacak. Bunu böyle yapalım. Yani birazcık daha azaldı abi. Birazcık daha azaldı. Komedi unsuru ekle abi. Biraz rastgele mi tıkladık sanki? Neyse. Neyse. İşte gitsin. Eve geldim, ne yapıyorsun yavrum? Az önce video çektik ya. Az önce video çektik ya. O videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Onar şunu. Ortağında videosunu bitti. Videonun sonuçlarını gör. İyi ya, iyi iyi. Bak yavaş yavaş iyileşiyorsun. Yayınla videoyu. İki videoyu birden yayınlıyoruz abi. Hadi bakalım. Daha hala sana ekipman mı geliyor? Yok, reklamını yapmamız gereken oyun. Tamam, ben hemen uyuyayım uyanayım. Uyuyayım uyanayım, yemek yiyelim. O reklam videosunu ayın 14'üne kadar yetiştirelim abi. Yetişir değil mi? İstasyon 1 zaten birazdan meşguliyetten kalkacak. Hemen kalk bir yemek ye. Bir gider misin başımdan ya? Sen daha kötüsünü yapana kadar en kötü video bu. Allah razı olsun. Yalnız çocuk inanmış biliyor musun abi? Hani ya sen YouTube'u bırakacaksın diyor ya da benim elektrikler falan kesilecek. Başka türlü ben seni salmayacağım diyor. Çocuk inanmış abi. Çocuk inanmış. Bu da önemli bak. Hacı bunun ortak videosunu çekeceğiz Hatun'la. 10 numara. Oğlum Soran niye kızın videosuna şey yaptın lan? Kızın videosuna sövdün. Buna da 125'lik basalım abi. Ortağınla video çek. Hemen bak 14 Aralık'a yetiştirmemiz lazım hadi. Birinci istasyonu kullanacağız. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Sana da video yaptıracağım da. Sana video yaptıramıyorum şu anda.
Tamam. Yetiştiririz. Komik selamlamayla girişimizi yapalım abi. Daha 11 Aralık. Ama vakit geçiyor. Hızlı hızlı böyle çatır çutur çatır çutur yerleştirip şey yapmam lazım. Güzel güzel bağlantılı oldu. Güzel abi. 16 veremem. 2'yi verip cortlatacağım. Hiç umurumda değil. Bozulabilir. Oyunun özeti var elimde. İkiliyi kullanacağım. Maksat yetişmesi. Hadi baba çabuk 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 çabuk. Daha bunun render editi bilmem nesi var. O zaman ben buraya ne yaparım biliyor musun abi? Şu profesyonel yorumu verir. İsterse patlasın, umurumda değil dediğim gibi. Beşlik var, yapıştır. Çok zor yetişiyor videolar ya. Beklenmedik birini öldürdüm. Tam şarkılıyorum, yapıştır abi. Oh patladı. Alaycı şeyi var mı? Var. Kullan. 12 Aralık oldu bile. Hadi abi yanıyoruz yanıyoruz. Çığlıkla kutlama. Babacım 11 puanımız var. Daha doldurmamız gereken çok şey var. İkili birli ikili birli böyle az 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 azıcık ucundan azıcık ucundan tavsiye kullanalım. Sonda da 7 puanlık bay bayı kullanırız abi. Sonda da 7 puanlık bay bayı kullanırız. Tamam. Süper. Çabuk koş koş koş, render'a koş. Render'a koş, render'a koş. Ne alışverişi lan? Ortağıma bir yandan da video çektirmeye çalışacaktım da. Gel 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 gel. Nasıl yaparız, nasıl yaparız, nasıl yaparız? Bunu buradan böyle bağladın. Bunu buradan böyle aldın. Başka böyle arkası bu şekilde olan yok. Peki şöyle yapsak. Bir tane kırmızı olsun. Onu oradan öyle aldın. Buna böyle bağladın. Buna da bunu bağladın. Ondan sonra hemen ne lazım abi? Şundan, şundan, bundan. Başka bir şey çakabiliyor musun? Çakamıyorsun. Hemen hemen ver render'a, ver render'a yolla, ver render'a yolla. 13 Aralık lan. 13 Aralık oldu be. 13 Aralık oldu be abi be. Sıkıntı, sıkıntı. Koş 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 koş. Yukarı çek ulan. 14 Aralık'a yetişmeyecek ya. Yetişmeyecek ya. Ulan gelir gelmez de çektik halbuki. Neyse. Oyun güzel izlenecek Allah'tan. Hemen şuradan alışverişe tıklayalım abi. İkinci istasyonumuzu güçlendirelim. Varsa bir şeyler. PC World. Oley be. Tamam, yenileri gelmiş. Kasa. Klavye. Monitör. Fare. Kamera. Bunlar bir gelsin. Mikrofon. İyi, çok iyi iş. Teşekkür ederim. Oh be, yetişmiş abi ya. Mikrofon. Kulaklık. Düzenleme. Satın al. Bekle. Hayır, sohbet etmek istemiyorum. Gider misin? Bas reklamı. Yayınla videoyu. İn aşağı abi. İn aşağı. <laughs> İn aşağı. Ulan oradan oraya koştur. Oradan oraya koştur. Canım çıkıyor be. Harbiden canım çıkıyor be. Ha, sen de dans et anca. Şimdi bir saniye. Benim uyuyup bir yemek yemem lazım. O ara şu eşyalar gelir abi.
Tamam, Hatun da geldi. Yemek yedikten sonra ben Hatun'la video çekerim. Hatun'la video çekmeden önce bizimkini bir yukarı postalayıp ona bir video çektiririm. Oğlum su ne ya? Su ne, adam akıllı yemek ye bir. Hadi salataya, salata. Ha. Salataya. Daha gelecek var. Gelecek var mı yok mu? Bitti mi? Tamam. Makayla. Video yapıyorsun, tamam mı? Ne üzerine video yapıyorsun? Bunun hype'ı 85. Bunun hype'ı 89. Hemen buna bir tane oynanış videosu yapıştırıyorsun. İstasyon 1 benim. İstasyon 2'ye gidiyorsun. Standart çözünürlük, pop filtre, çift yönlü. Yapıştır gitsin. Beni uğraştırma. Hatun nerede? Aşağı insene. Yorma beni yukarı çıkarmakla. Evet, Hatun bu bilgisayarda. Niye bu bilgisayardasın yavrum? Niye bu bilgisayardasın? Yeni oyun almadığımız için bir tane daha bunun oynanışını çekeceğim şey olarak. İstasyon 2. Devam et abi istasyon 2'ye. Tamam, gürültü azaltma falan filan her şey var. Devam et abi istasyon 2'ye. Ev değiştirebiliyor muyum acaba artık? En çok onu merak ediyorum. Çök hacı, çök. Çök, buradan videoyu yetiştirmeye çalışır. Başlangıç çok kuru oldu. Başlangıç çok kuru oldu abi. Çok az puanı oldu ya. Alaycı yorum kullanalım abi. Gerçekten başlangıçta çok az puan kullandık ya. Ben hani başlangıcı zaten hani mutlaka ekliyoruz ya, başlangıca dayanaraktan şey yapıyordum. Bunu salla gitsin. Elimde gereken şey yoksa en düşüğünü verir sallarım abi. Elimde gereken şey varsa adam akıllı kullanmaya çalışırım. Şimdi misal buraya bir 9'luk yapıştıracağım abi. Buraya bir 9'luk yapıştıracağım. Güzel. Bağlantısı falan da iyi. Sana karşı 50 düşman. He. 50 tane düşman mı olur lan havasında falan böyle bağırış çağırış diyecektim. Yemedi kanka. O kadar abartmaya gerek yok be abi. O kadar abartmaya gerek yok. Bir de sonuncusunda sağlam bir şeyler çakarız, olur biter. Var mı benim burada kullanabileceğim bir şey yok. O yüzden patlarsa patlasın deyip en küçüğünü yolluyorum abi. Oyuna başlamadan önce kızgın yorum. Tamam, yetişir yetişir. Son ikisini 11 şey yetiştirir abi. Beklenmedik birini öldürdün. Böyle ölüm mü olur la falan filan tarzında eleştireyim. Plan değiştirme. El sallayarak veda edelim abi, ne yapalım. Merhaba Samet, video yapmama yardım eder misin? Sana kredi veririm. Merhaba Samet, bu gece sinemaya gitmek istiyorum. Gelir misin? Gelelim gelelim gelelim. Şey yaparız. Puanımız yükselir. Gel. Bunu buradan yerleştirdim. Bunu buradan yerleştirdim. Bunu böyle yerleştirdim. Arkadan alan var mı? Var, çok güzel. Böyle de kapattık abi. Nasıl oldu? Daha iyisi yapılabilir mi? Ona bakıyorum şu an.
Sanırsam bu şekilde de gayet iyi ya. Hemen şuraya bir şeyler ekleyelim abi. Siyahlık doldurma, konstant ayarı, ses ver, biraz da düzenleme ver. Yapıştır gitsin acı. Az kalmış ilgi az kalmış ama güzel. Ve diğer videomuz 1.5 M izlenmiş abi. 1.5 milyon. Abi 1.5 milyon izlenme ne demek ya? Bir saniye, hiçbir yere ayrılma. Video sonuçlarını göster. İyi, iyi bari. Kendini geliştiriyor yavaş yavaş. Kendini geliştiriyor. Yayınla videoyu gitsin. Abi fırla etkinliğe, fırla, fırla. Tamam. Sonuçları göster. Abi paraya para demiyoruz şu anda. Hani hakikaten paraya para demiyoruz ve <laughs> sadece bir dislike yemiş video ya. Abi inanılmaz güzel ve o bir reklam videosuydu. Ve o bir reklam videosuydu abi. Reklam videosu olmasına rağmen inanılmaz güzel izlendi. Hem reklamdan 600-700 dolar aldık. Hem bayağı bir para aldık diğer şeyden. İşte reklamını bastık, videoyu yayınladık falan. Ev değiştirmeyi falan deneyeceğim de bakalım, güzel gidiyoruz ya. Seri gerçekten güzel ilerliyor. Sinemaya gelmemin sebebi de açıkçası bıdı bıdı yapıp çene çalıp puanı yükseltmek abi. Çene çalıp puanı yükseltmeye çalışacağım. Yani puanları yükselteceğim. Eve dinlenmiş bir şekilde gitmiş olacağım. Nereye otururuz misal? Şu köşeye ben oturayım. Diğer tarafa sen otur. Bol bol bıdı bıdı yapalım, laflayalım. Puanımız artsın. İyidir abi, iyidir, iyidir. İyidir. Bıdı bıdı yapalım acı, puanımız artsın. Oy, baya baya bir yorucuydu ya. Oradan oraya koş, oradan oraya koş. Ama güzel oldu, güzel oldu. Üst kattaki bilgisayarı da yavaş yavaş en iyi düzeye kadar upgrade'leriz hacı. Ondan sonra bir yandan o video çeker, bir yandan ben video çekerim. Kanalda sürekli iki video olur, sürekli video döngüsü olur. Ev değiştirme imkanım varsa hatta bu bölümde ev değiştirip ondan sonra bölümü sonlandıracağım. Ev değiştirdikten sonra biraz ara verelim. Ben bir eve alışayım hacı. Ben direkt videoya giriş yapmıyorum böyle. Hani önce oyunu biraz oynuyorum abi. Birazcık daha anlayayım. Kafam yerine gelsin diye. Çok yabancılaşıyorum yoksa ya. Hakikaten çok yabancılaşıyorum böyle. Neydim ne oldum. O havalara giriyorum. Ama güzel bir şey ya bu tarz etkinlikler. Ha, bu böyle etkinliklere gidince ama abi normalde insan yorulur be. Düşünsene hacı, sinemaya gitmişsin, sinemadan dönüşte oh dinlendim lan bir video çekeyim mi olur, yoksa o sinemaya gidiş trafiği, oranın kasvetli ortamı falan filan, devam oğlum buradayım. Oranın kasvetli ortamı falan yorar mı? Ben yorulurum şahsen. Ya ben yorulacağımı tahmin ediyorum en azından. Bu kadar yeter dedik ve gittik. Çok güzel.
Yeni ev değiştirebiliyorsak şimdi yeni eve geçeceğim dediğim gibi. Ve eve böyle bir ton dekorasyon aldım abi. Aa şey saldı mı beni? Soren? Yok salmamış. Nerede? Soren ikimize de kötü yorum yapıyor. İşin kötü yanı o. Hacı 250'yi buna bas. 10 numara. Hacı gel 250'yi buna bas. 10 numara. İki videonun da reklamını bastık. Kartlardan bir şey yapamıyorum. Abi ev değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Niye ben ev değiştiremiyorum ya? Evde taşınamıyorum yani. Lüks daireye geçemiyorum. Burada tıkıldık kaldık ya. Burada tıkıldık kaldık abi. Gel, gel hacı üste. Gel yukarıya Babatello. Önce bir yukarıya upgrade'leyelim. Ortağımın kendi bilgisayarında çalışması daha mükemmel bir fikirdi. Daha fazla YouTuber lazımdı. Ve daha fazla bilgisayar. Ben kendi ağımı kurmak istiyordum. Arzum iyice büyümüştü ve yeni ev kiraladım. Ha anladım. Şimdi taşınabiliyoruz. Yapıştır abi. Yapıştır. Yapıştır gitsin. Yapıştır gitsin. Çok güzel olacak hacı abi her şey. Gerçekten çok güzel olacak. Bakalım. Yeni eve geçiyoruz. Kendi ağımızı falan kurma fikri. Abi mükemmel ya. Efsane. Efsane bakalım. Oha! Nereye taşındık lan biz? Abi! Bu evde herhangi bir ağa katıldık. Sadece bir ağ en iyisi için 1 milyon abone gerekiyordu. İzlenmelerden daha fazla para kazanmak istiyorsan bir ağın parçası olmalısın. Farklı ağlar arasında tercih yapabilirim. Tüm ağların bir kabul politikası var. Hedefim en iyisi. Gireriz hacı ağlara gireriz ya. Bir numaralı ağa katılın. E var benim birem abonem yok mu? Ağlar. LineTube. Yararlı 20K izlenme aylık hedef. Abi en iyisi hangisi? V-Bans. İş kulübü. Yüksek düzeyde müşterilerle sunulmaktadır. 320K aylık hedef. Parti. CPM 2.50. 1M abone. Katıldım abi. Katıldım yani. Şu an galiba en iyi ağdayım. En iyi ağın en kötüsüyüm galiba. Geçtik mi ağ hacı? Sonunda bir numaralı ağa katıldım. Bir sonraki meydan okumam ise bir numaralı YouTuber olmaktı. Bu ağ ve arkadaşlarımın desteğiyle başarısızlık diye bir seçenek yoktu. Ama bunu yapacaksam benim komutam altında daha fazla insan olmalıydı. Hacı manyak mısın ya? Benim komutam altında daha fazla insan olmalıydı ne abi? Oğlum nereden yemek yiyoruz? Nereden çekiyoruz videoyu? Hah kasa benim burada. Yok bu benim kasa değil. Canımın içi hoş geldin de bir saniye. Şurada bir alışveriş yapalım. İstasyonu falan yükseltelim abi. Ve artık herhalde daha iyi reklamlama seçeneği açıldı. Burası benim ortağın istasyonu değil mi? Aynen abi. Bura ortağın istasyonu. Şöyle bir en iyilerini alalım. Bak bu da güzelleşiyor yavaş yavaş. Bu da güzelleşiyor. Hiç sıkıntı yok abi. Kamerayı falan basacı. Yapıştır al. Mikrofon. Güzel. Kulaklık. Güzel. Düzenleme. Güzel. Her şeyin en iyisini almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Onlar geri dursun. Ben bir yukarı çıkayım.
Artık bunları Vibans A etkinliği. Tamam, geliyorum hacı. Nintendo Z cihazın etkinliğine müşterilere bir izlenim bırakacağını umuyoruz. Tamam, bırakırız, bir şeyler yaparız artık. 22 Aralık Holy Series tanıtımı. Oyun sunumuna davet edildik. Tamam. Burası benim odam galiba. Aynen, hatun da burada. Ben biraz bir uyuyayım. Ha, yemek yiyeceğim. O dolap da şurada, iyi bari. İyi, buradan alt katı da görebiliyorum en azından. Hacı bir yemek ye. Oğlum kafam karman çorman oldu lan. Vallahi kafam karman çorman oldu. Tamam artık bitsin. Bak bir saniye. Sen nereye gidiyorsun? Video yap. Video yap. Ama neyin videosunu yapacaksın? Önce bir adam akıllı oyun satın almamız lazım. Dur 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 dur. Ben bir durayım şurada. Ben bir durayım şurada. Alışveriş. Önce bir adam akıllı bir iki tane oyun alalım. Ondan sonra her şeyi hallederiz abi. Yeni eve geçmek nasıl bir şeymiş öyle ya? Tamam hacı. Bu birimizde, bu diğerimizde. Gelsin oyunlar, şimdi başlarız halletmeye. Oo. <clears throat> Babuşlar, dilerseniz bölümü burada sonlandıralım. Ben birazcık evde kendimi geliştireyim, şey yapayım. Sonraki bölümlerde devam edelim. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.